Bir satıcı altmış adet muzun satış fiyatını maliyetine göre yüzde on karla hesaplamıştır. Muzların bazılarının ezilmiş olduğunu görünce sağlam muzların adetini yüzde yirmi beş karla, ezilmiş muzların adetini ise maliyet fiyatına satarak hesapladığı karı elde ediyor. Buna göre ezilmiş muzların sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bakın altmış tane muz var. Ezilmişlerin sayısına x diyelim. Sağlam olanların sayısına ise toplamda altmış tane olduğu için altmış eksi x diyelim. Bu muzların maliyet fiyatı, her birinin maliyet fiyatı bir lira olsun. E, yüzde on karla satacaktı. altmış tane muzu altmış altı liraya satmış olacaktı. Toplamda altmış altı lira gelir elde edecekti. Tanesini bir lira on kuruşa satarak. Ama şimdi tanesini yüzde yirmi beş karla satacak sağlamları. Yani bir lira yirmi beş kuruşa satacak. bir lira yirmi beş kuruşu ondalıklı sayı olarak değil de kesirli sayıya çevirmek istersek beş bölü dörttür. Buraya beş bölü dört yazıyorum. Ezilmiş olanları ise maliyetine satacağı için bunları da bir liraya satıyor. Çarpalım x ile biri, x artı altmış eksi x ile de beş bölü dördü çarparsam altmış ile beş bölü dördü çarpınca yetmiş beş eksi beş bölü dört ile x'i çarptı. beş x bölü dört yaptı. Eşittir altmış altı olacak. Bakın x'ten beş x bölü dördü çıkarırsam eksi x bölü dört. yetmiş beşi de karşı tarafa atarsak altmış altıdan çıkarınca dokuz yapacak. Tabi eksi dokuz. Eksiler birbirini götürdü. dört ile dokuzu çarparsak x eşittir otuz altı olacak. otuz altı tane ezilmiş muz varmış demek ki. Cevabımız E seçeneği.